Evet arkadaşlar, yine bir videoda birlikteyiz sizlerle. Bu videoda da karışık denemelerimizi ve sorular üzerinden anlatımlarımız olacak. Hemen başlayalım zamanınızı almadan. Burada yine in the kitchen'le alakalı bir taking order var, bir sipariş alma olayı var. Ve bizden soruda diyor ki buradaki görüşmeye göre hangisi doğru demiş. Ama ben görüşmeyi size bir önce bir büyütmek istiyorum şöyle. Garson ve Ann arasında bir konuşma var. Ne demişler bakalım. Merhaba, Garden Restorant'a hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim? Evet lütfen. Günün çorbası ne demiş? Carrot soup. Yani havuç çorbası. Güzel. Ben diyor öncelikle havuç çorbası istiyorum. Bakın main course daha önce de bahsettik. Main course ana yemek için ne istersiniz? Well, ben diyor ızgaralanmış tavuk istiyorum diyor. Lazanyayı biliyorsunuz ve salata lütfen demiş. Tabii ki Amerikan salatası, domates salatası ya da havuç salatası, hangi birini istersiniz? Amerikan salatası lütfen diyor. Would you like to drink something? Bir şey içmek ister misiniz diyor. Hayır, teşekkürler. Sonra kafe istiyorum. Yani kahve içecekmiş sonradan. Şimdi seçeneklere geldim. Ann diyor asla diyor ana yemek yemez demiş. Hayır, grilled tavuk doğru olan istiyor seçeneklerden. Evet, ızgaralanmış tavuk istedi. Tamam. Ann içecek bir şey istemiyor demiş. Hayır, sonradan kahve alacak yemekten sonra. C'de diyor ki Ann wants to eat soup and carrot. Çorba ve havuç yemeği istiyor demiş. Hayır, havuç çorbası bu bir bütün. Hem çorba hem havuç ayrı bir şey değil bu. D şıkkında diyor ki Ann Amerikan salatası order sipariş etmek gerekiyor. Amerikan salatası sipariş ediyor. Doğru. Doğru olan seçeneği istiyor. Amerikan salatasını sipariş etti. 3 tane salata çeşidi vardı ve onu tercih etti. Evet. Şimdi according to the note above, what can Brad say to accept? Şimdi böyle bir gördüğünüz gibi invitation'ımız var. Kabul etmek için ne söyleyebilir gibi bir şey sormuş, söylemiş bize. Yani bunu okumaya gerek var mı? Hemen bakıyorum. Sure, it sounds awesome. I'm sorry, I would like back. Thanks for your time. But evet, yani bunu okumama gerek yokmuş. Evet. Buradan bunu gördük. Bilmiyorum onunla alakalı başka soru var mı? Şimdi burada herhangi bir davet var. Bu davette bizim bunu accept yani onaylamamız gerekiyor. Burada B şıkkında üzgünüm ama come over visit gibi ziyaret etmek anlamına geliyordu. Ziyaret edemeyebilirim. C'de işte isterim ama pikniğe gideceğim. D'de teşekkürler davet ettiğin için ama ben babama bu hafta sonu yardım etmek zorundayım demiş. Adana şıkkı tabii ki de it sounds awesome. Sure demiş zaten. Elbette tamamen tabii ki demiş. Onu da söyleyelim.
Üçüncü sorumuz. Which of the following food doesn't Sarah eat? Sarah'ın yemediği, birazdan resimlere bakarız. Yemediği şeyi bulmamızı istiyor bizden. Bakalım Barbara, merhaba Sarah, hoş geldin. Merhaba Barbara, otur lütfen, nasılsın? İyiyim ama açım diyor, açlık diyor. O da diyor ki lentil soup, işte mercimek çorbası var ve makarna var diyor. Yemek ister misin? Evet lütfen diyor, teşekkür ederim. Yani mercimek çorbası ve makarnayı aldık cebe, tamam. Would you like anything? İçecek bir şey ister misin? Limonata var diyor. Hayır teşekkürler diyor. Hem de diyor biz diyor elmalı turta var. Ondan sonra elmalı turta var diyor. İster misin diyor. Harika olur demiş. Şimdi burada resimler tabii bende belki daha net, sizde öyle değil ama şöyle bu makarnamız, bu lentil soup'umuz, bu apple pie'ımız, yani elmalı turtamız. Elma koymuşlar burada anlayalım diye. Burada zaten et var. Etten bahsetmiyordu. Keşke et olsaydı. Çok kötü bir yemek menüsü. Evet. Devam ediyorum. Cevabımız Ceyhan olacak. Burada diyor ki good friends according to buradaki kişilik özelliklerine göre demiş. Kim hani iyi bir arkadaş olabilir demiş. Aslında yine kısa zamanımızı alacak bir soru. Nedeni de şu. Burada direkt Adana şıkkında Martin, bunu biraz büyüteyim o zaman şöyle yapalım. Şöyle şöyle gidelim. Arkadaşlar Martin'in dürüst ve yardımsever olduğunu görüyoruz. Bir kere cevabımız Martin. Çünkü o ikisi de olumlu bir kavram. Diğerlerinde işte inatçı, kıskanç olması, sinsi olması, kibirli olması, kötü huylu ve kaba olması. Bunlar bizler için olumsuz kavramlar ve bu kişisel özelliğe sahip insanlar kolay kolay arkadaş edinemezler, tam dostlar olmaz, çok da sevilmezler. O yüzden cevabımız tabii ki Adana şıkkı. Çünkü dürüst ve yardımsever olması iyi bir kişi olduğunu ve iyi bir arkadaş olabileceğini gösteriyor bizlere. Evet, 5. sorumuza geldim. Hangi sorunun metinde cevabı yok? Bakın hep soru çeşitleri aynı geliyor fark ediyorsunuz. Bu yüzden artık hani bu konuda kelime dağarcığımızda eksiğiniz varsa, yani kelimeyle ilgili probleminiz varsa sizden tek ricam şu kelime ezberleme olayını bir an önce halletmeniz. Çünkü şu an tek probleminiz, emin olun bu. Aynı sorular üzerinde duruyoruz. Sadece örnekleri değiştiriyoruz. Çok rica ediyorum sizlerden özellikle arkadaşlar. Şimdi hangi sorunun cevabı yok demiş. Şöyle şöyle gidelim. Olay ne? Rock konser. Bu var. Ne tür müzik, grubun çaldığı ne tür bir müzik? Rock konser demiş. Rock müzik. Tamam. Olay ne zaman? 7 Nisan Saat 7'de. What is the deadline? Katılmak için son tarih bu yok. Değil mi? Evet. Katılmak için şöyle size de göstereyim. Deadline'ın son tarih olduğunu söyledik. Böyle bir süreç yok arkadaşlar. Evet. Cevabımız Denizli. Şimdi evet, şunu böyle yaptım. Merhaba. Şimdi Su'nun yaptıklarından olmayanı bulacağız. Tamam. Su kızımız, buradaki kızımız Su. Şu kızımız. Evet, Su bir anlatacak. Biz de onun yapmadığı şeyleri bulacağız. Yaparak, yaptıklarını eleyerek de gidebiliriz. Benim adım Su. Ben maceracı bir kişiyim diyor. Ben çok fazla arkadaşa sahibim. Onlarla vakit geçirmeyi, spend time, vakit harcamak, spend harcamak, spend money, para harcamak kullanıyorduk. Geçirmeyi seviyorum, vakit geçirmeyi seviyorum. Hafta içleri biz bazen konsere gideriz, müzik dinleriz ya da okuldan sonra tiyatroya gideriz demiş. Biz bazen parti yaparız. Birçok şey hakkında chat, sohbet ederiz. Bazen piknik yaparız. Çok diyor huzur verici. Hafta sonları biz amusement şey biz gidiyoruz yani atlı karıncalar var. Ne diyoruz ona? Fuar gibi. Eğlence merkezi. Amusement parks. It's so exciting. Çok heyecan verici demiş. Bu atlı karınca, roller coaster falan olan yerlere amusement park diyoruz. Şimdi resimlerden bakalım. Şimdi bu kızımız bazen tiyatro izliyordu. Rock konseri veya konser, rock konser değil, konserlere gidiyordu. Amusement Park'taki gibi bu işte roller coaster gibi şeylerde arabalar var ya kullanılan, oradaki o var. Ama restoranta gidip yemek yiyoruz gibi bir durum söz konusu değildi arkadaşlar. O yüzden cevabımız bu olacak. Hemen geldim diğer soruma. Yedinci soruma. According to information above, who refused the offer? Kim daveti reddediyor dedik. Bakalım. Öncelikle cevaplara bakacağım sadece. Cevap bunu okumayacağım. Mesela sizden de bunu tavsiye ediyorum. Öncelikle bir bakın. Sure, it sounds awesome demesi bunu accept yaptığını Bize anlatıyor. Yani kabul etmiş Jennifer. Brenda diyor ki üzgünüm ama yapamam. Ben ev ödevimi yapmam lazım. Pijama partisi mi? Harika, yani hoş, eğlenceli olur. Yes, I would, isterim anlamında. Burada Brenda'mız, evet, gördüğünüz gibi Brenda arkadaşımız zaten olumsuz olarak cevabını söylemiş. Bunun için senin davetini de çok okumama gerek yok burada. Evet. 8. mi? Evet, 8. sorumuz, sonraki sorumuz kaldı. Burada diyor ki diyaloğu dolduran yeri istiyor. Şuraya bir bakacağım hemen. Tabii ki teşekkürler benim arkadaşım. Nokta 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 Kim, Barbara, Marta ve Jennifer. Evet arkadaşlar, bu senelerde çok fazla karşımıza çıkan bir soru stili. Şimdi ben hemen direkt söyleyeceğim cevabı. D şıkkı. Bunun da cevabını nasıl bulduğumuzu hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar, partide artık bu LGS düzeyinde şöyle parti ve invitation'larla ilgili şöyle bir durum oluyor. Başka kim geliyor partiye diyor. Onu söylüyor. Yani böyle bir şekilde isim söylediyse %99 partiye başka kim var, kim geliyor diye söylemiş olabilir. Bazı örneklerde de bunu şöyle gördük. Hani şu geliyor diyor mesela, konuşmayı diğer kişi sürdürüyor. Diyor ki ben diyor onunla iyi anlaşmıyorum. Partiye gelmeyeceğim. Yani get on well'i kullanıyor. İyi anlaşmıyorum. Veya işte aa ben onlarla çok iyi anlaşıyorum, çok eğleneceğiz gibi şeyler de söyleyebiliyor. Bilginiz olsun. Ama buradaki seçenekte who else, diğerleri olmaz, işte son teslim tarihini sorsa bu isimleri söylemez veya işte pijama partisi nerede, olay ne gibi şeyleri söylese bunlar olması mümkün değil. Şimdi Steve ve Ronnie'nin bir konuşması var yine. Metnin ne hakkında olduğunu söylüyor. Bir hemen bir conversation'ımıza bir check edelim, bir kontrol edelim. Merhaba Ronnie, konuşabilir miyiz? Tabii ki. Benim bir problemim var. One of my friend. Arkadaşımdan biri hakkında bir problemim var. You know James. Sen James biliyorsun. O benim yakın arkadaşım. O daima diyor beni destekler ve ben ona güvenirim. Ama biz diyor ortak çok şeyimiz yok, yanımız yok. Ben diyor tiyatroya gitmeyi, doğum günü partilerine, piknik yapmayı, amusement park, işte bu eğlence parklarına gitmeyi ve konserle ya da konsere gitmeyi diyor seviyorum. I love going. Bakın cümleyi tam almış. Ama diyor biz diyor asla birlikte gidemiyoruz. Ronnie de diyor ki bu bir problem Steve diyor. Eğer siz yakın arkadaşsanız diyor you should have similar interests. Aynı, benzer, aynı değil benzer ilgi alanlarına sahip olmalısınız diyor. Eğer yakın arkadaşsanız diyor. Çok yakın arkadaşsanız. Bu benim problemim diyor. What can I do? Ne yapabilirim diyor. Sen diyor onunla bu şey hakkında konuşabilirsin. Teşekkürler Ronnie demiş. Şimdi family ties to depend on Depend on someone, birine güvenmek veya işte yani burada kişisel şeyleri de almamış. Burada arkadaşlar Ceyhan metnimiz bir arkadaşla yaşanan bir problem hakkında konuşuluyor. Bu metin bunun hakkında yazılmış. Şimdi evet, hemen son sorumuza geldik. Correct according paragrafa göre not correct, doğru olmayanı istiyor benden. Hemen şöyle baktım. Şimdi bir okuyalım. Merhaba, ben Marta. Onlar benim sınıftan yakın arkadaşlarım demiş. Onlar derken burada keşke kimlerden olduğunu söyleseydi. Aşağıdakiler diyebilirdi. Yani daha güzel olurdu bence. Tina ve ben birbirimizle iyi geçiniriz. Biz diyor sırlarımızı each other ekleseydi daha güzel olurdu buraya. Birbirimizle paylaşırız anlamında. Sırlarımızı paylaşırız. Ve daima birbirimizi destekleriz. Tamam. Tom gerçek bir arkadaş. Ben diyor ona güvenebilirim. Biz diyor ortak çok şey yapıyoruz diyor. Jeff understanding. Anlayışlı ve cömert diyor. Biz daima diyor birlikte harika vakit geçiririz. Hem de biz diyor çok benzer ilgi alanlarına sahibiz. Şimdi benden doğru olmayan istiyormuş. Şöyle bir bakacağım. Şimdi biraz küçülteceğim şunu. Jeff ve Martha have great time together. Jeff ve Martha. Yazan kim? Martha. Jeff nerede? Jeff burada. Anlayışlı bir kişi ve şey biz diyor birlikte harika vakit geçiriyoruz. Tamam, bu doğru. Tina daima Martha'yı destekler. Tina and always get on well with each other. We share all secrets and she always back me up. O daima beni destekler. Tamam. Tina ve Martha have a lot of similar interests. Tina, bir dakika, Tina ve Martha have a lot of aynı ilgi alanlarına mı sahipler? Tina ve ben daima birbirimize iyi geçiniriz. We share, paylaşırız, she always. Ama burada evet öyle bir şey yok. Sonra Martha trust Tom. Martha ona güvenirim. Evet. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Nedeni de şu. Şimdi herkes için belli kavramlar söylüyor. İşte bazısı dürüst, bazısı anlayışlı. İşte burada bazı ifadelerde bulunuyor arkadaşlar. Ama baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Burada Tina ve Martha arasında aynı ilgi alanlarına sahip olduğu söylenmiyor. Tom da bahsediyor genelde. Diyor ki biz hem de diyor çok fazla yaygın olarak ortak ilgi alanlarımız var diyor. Bunları yapıyoruz diyor. O yüzden bu şey bunun için söylenmez. Evet arkadaşlar, bu son sorumuzun da sonuna geldik. Sizlere birkaç sadece şey ekleyeceğim tekrardan.
Lütfen ama lütfen sorularımızı ilk 5 üniteyi özellikle deneme kitaplarımızdan, soru kitaplarımızdan, soru bankalarımızdan çözmeyi unutmayalım. Aklınıza takılan sorular olursa danışman yoluyla veya sosyal medya yoluyla bana gönderebilirsiniz. Her zaman yardımcı olacağımı sizler de çok biliyorsunuz, eminsiniz buna. Lütfen ama lütfen artık hani ilk 5 üniteye çekildi konular ve bunlar bizim üzerinde çok fazla durduğumuz konular. İngilizce'de 10 tane sadece soru çıkacak bu konuda hata bence yapmamalıyız. Yani artık hani bu aşamadan sonra hata yapmamalıyız diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.